Teoriden pratiğe, çocukluktan yetişkinliğe, terapi odasından dış dünyaya iki psikoterapist ne konuşur?
Sizler için Atölye Psikoloji Kayıtta.
Merhaba sevgili dinleyenler ve izleyenler. Bugün yine yeni bir podcast ve YouTube bölümünde çok sevgili dostum Derya ile birlikte karşınızdayız. Bugünkü yayınımız biraz kamu spotu niteliğinde olacak. Çünkü psikoloji alanına dair mit sayılabilecek söylemler veya ne diyebiliriz belki biraz yanlış kavram kullanımları hakkında konuşmak, bunu ele almak ve elimizden geldiği kadar da doğrusunu anlatmak istiyoruz. Derya, biliyorsun son 10 senede, yaklaşık son 10 senede diyebiliriz herhalde. Bizim alan, yani ruh sağlığı alanı insanların çokça merak ettiği, gündelik hayatlarında kullanmak istedikleri bir alana, belki bir fenomene dönüştü diyebiliriz sanırım. Ve bunu yaparken de tabii insanlar bir sürü kavram kullanıyorlar, bir sürü kelime kullanıyorlar. Bizim tabii etrafımızda bizim alandan çok insan var. Yani belki de böyle yakın çevremizdekilerin hepsi işte ruh sağlığı alanında çalışan insanlar, meslektaşlarımız vesaire. Ama alanın azıcık dışına çıktığımızda, yani ikinci belki çembere doğru gittiğimizde insanların çok iyi bildiği fakat bizim hiç bilmediğimiz bir <laughs> terminolojiyle karşılaşıyoruz. Mesela geçenlerde bir arkadaş ortamında yeni tanıştığım birisi bana şöyle bir şey söyledi. Size dedi galiba gerçek hastalar değil, gerçek hastaların hasta ettikleri geliyormuş, öyle mi?
Bir de bu tondan söyledim.
Tabii böyle bir tonda. Ben bir an böyle durdum ve bir lisans birinci sınıftan itibaren böyle bütün sahip olduğum bilgiyi, işte öğrendiğimiz şeyleri böyle bir gözümün önünden geçirmeye çalıştım. Çünkü anlamaya çalıştım. Hani kafam çok karıştı. Ne demek istiyor? Böyle bir şey ifade etmedi benim için. Böyle hani o mavi ekran derler ya, gerçekten o oldu bende. Sonra dedim ki o ne demek yahu dedim. Yani nedir bu? Meğer sosyal medyada bunun bir psikiyatrist tarafından söylenmiş bir söz olduğu bilgisi. <laughs>
Gözlerim büyüyerek.
Sen ne dersin bu konuda? Bize kim geliyor?
Ben de sana çok benzer bir yerden karşılık vereyim Aslı'cığım. Herkesin bir psikoterapisti olmalı. Herkes terapiye gitmeli. Bu da böyle duyduğum şeylerden biri. Daha bunun gibi bir sürü şey var. Evet, benim de kulağıma çalınan. <laughs> Ama onların bir kısmından bahsedeceğiz. Bu esas sorduğun soruya döneyim. Ay dayanamayacağım Aslı. Dönmeden önce bir şey daha.
Söyle, söyle. Dönmeden söyle. Evet.
Ya buna çok benzeyen şeyi ben daha çok anne baba görüşmelerinde duyuyorum. Şöyle söylüyorlar. Derya Hanım, sorun çocukta değil, değil mi? Bizde. Ya böyle 3 aylık ömrüm kaldı değil mi der gibi öyle bir tondan soruluyor bu. Bunun gibi böyle bir sürü mesele var. Şimdi ama bize hasta olanların hasta ettikleri mi geliyor söylemi Müthiş rahatsız edici bir söylem tabii. Yani bu ne demek? Yani biz karşılaştığımız zaman buraya birisi başvurduğunda, psikoterapiye geldiğinde bizim baktığımız yer onun güçlü tarafı ile ilgili. Çünkü bir mesele var. Kendimi anlamakla ilgili, değiştirmek istediğim konuyla ilgili bir meselem var ve bunu ele almaya geldim diyor. Yani bu ne kadar güçlü bir tavır, öyle değil mi? Ki bir kişinin psikoterapiye gelmesinin birçok sebebi olabilir. İşte bu dediğim gibi kendini daha iyi anlamak, daha gerçekçi bir aynadan meseleye bakabilmekle ilgili olabilir. Bizim hastalıkların el kitabı dediğimiz bir DSM'miz var. Hakimdir artık herkes DSM'ye. Ara ara değişen ve güncellenen, buradaki tanılardan biriyle ilgili bir derdi olan bir kişi olabilir, bir zorluğu olan ve onu iyileştirmek, o konuda gelişmek istiyor olabilir. Bambaşka sebepleri olabilir. Yani bir çocuk olabilir, okulda zorluk yaşıyordur arkadaşlarıyla, daha ilişkisel bir yerden geliyor olabilir. Ama hasta edenin hasta ettikleri, yani hasta olanın <laughs> hasta ettikleri tanımlaması böyle insana neredeyse hani ah zavallı, yazık dedirtecek, o güçlü olan tarafı tamamıyla yok eden ve hem psikoterapiyi çok aşağıya çeken hem de gelen kişiyi çok aşağıda bir yerde tanımlayan, yetersiz tanımlayan ve hatta tutup kolundan getirilmiş gibi tanımlayan bir söylem. Umuyorum gerçekten bir ruh sağlığı uzmanı söylememiştir. Yani bu da bir rivayettir.
Ben de öyle umuyorum. Ama zaten sosyal medya bir cehennem kuyusu. İşte içine biri bir taş atıyor, çıkar çıkarabilirsen ondan sonra. Bir de tabii bence şu da önemli bir şey. Bu sosyal medya okur yazarlığı dediğimiz şey de çok bilinen, çok yaygın bir şey değil. Yani bir şey gördüğümüzde onun kesin doğru olduğuna dair bir sorgulama içerisine girmiyoruz. Hele de o böyle biraz hoşumuza giden bir şeyse ve de mesela ruh sağlığı alanında böyle şeyler çok daha fazla oluyor. Şimdi mesela bu senin az önce konuştuğun ve benim de söylediğim şey bir insanın hoşuna gidebilecek bir şey. Yani bir takım gerçek hastalar var ve onlar birilerini hasta ediyorlar ve ben aslında gerçek kötü değilim gibi belki birilerinin bu hoşuna gidebilecek ya da sorumluluğu üzerimizden atabileceğimiz bir şey aslında bu anlamda. Öyle olunca da bir sorgulama hiçbir şekilde gerçekleşmiyor ve dolayısıyla da evet bu böyleymiş deyip inanmaya devam edebiliyor insanlar. Burada birazcık biz bu konuya karar verdiğimizde sağda solda ne var diye bakınırken şöyle bir şeye rastladım. Şöyle bir söze rastladım daha doğrusu. Bir erkek birlikte olmayacağı bir kızla hiçbir zaman yakın arkadaş olmaz. Kim demiş? Sigmund Freud.
Şimdi bu benim aklıma şunu getirdi. Bundan bir süre önce, ne kadar önce hatırlamıyorum ama viral olan bir caps vardı. Böyle Freud'un siyah beyaz bir fotoğrafı ve altında da o onunla nasıl çıkıyor ya diye böyle bir Freud'un da böyle elini böyle yaptığı galiba bir fotoğraf. Bu tabii şaka olsun diye yapılmış bir şeydi ama benim gördüğüm kadarıyla bu az önce sana söylediğim cümle gerçek. Yani insanlar altına yorum yazmıştı, öyledir, değildir vesaire gibi. Yani Freud'un böyle bir şey söylediğine inanılıyor. Şimdi tabii çok ciddiye alınmış.
Ciddiye alınmış bayağı.
Bir de tabii altına böyle bir şey yazdığınızda işte Sigmund Freud, işte böyle şeyler vardır ya, Einstein falan. Hani o zaman çok daha ciddiye alınma ihtimali oluyor. Burada yani şeyi bir tarafa bırakıyorum. Ay Freud öyle şey, yani onun kuramı zaten böyle bir şey söyler söylemez vesaireyi hepsini bir tarafa bırakıyorum. Şimdi Freud 1800'lerin ortasıyla 1900'lerin ortası arasında yaşamış bir adam. Dolayısıyla burada yakın arkadaş, yani bir erkeğin bir kızla yakın arkadaş olması hangi bağlamda olabiliyor, bu olabilir mi, olamaz mı? Buralar bile çok karışık ve yani bu gerçekten de aslında çok basit bir şey. Şimdi Freud demişken bir yandan da bu ego meselesi <laughs> ne aklıma getirdi. Şimdi bu yine günlük hayat içerisinde birçok insandan duyduğumuz bir şey. Bana ego yaptı, egolu biri, yüksek egolu gibi bir takım kullanımlar var.
Yüksek egolu.
Şimdi psikanalitik kuramda Freud işte 1923'te yapısal kişilik kuramını geliştiriyor. Buna göre ruhsal aygıtın 3 tane bileşeni var. İd, ego ve süperego. İd yani alt benlik aslında tamamen dürtülerden oluşan ve doyum arayan, haz arayan, haz ilkesiyle çalışan bir kısmı bunun. Süperego üst benlik yani işte yargılayan, ondan sonra suçlayan ve düzenleyen bu anlamda ve toplumsal kurallardan, işte ideallerden beslenen, onları içeren bir yapı, bir kısım. Ego da gerçeklik ilkesine göre çalışıyor. Yani aslında idden gelen doyum arayan dürtüleri süperegonun koşullarına göre nerede, ne zaman, nasıl o doyuma ulaşabileceğine dair bir düzenleme yapan, aslında biraz bu süreçlere karar veren bir organ diye düşünebiliriz. Ve bizim için biliyorsun ki bir takım böyle değerlendirmelerde ya da bazı testlerde ego gücü çok önemli bir şeydir ruh sağlığı açısından. Bir insanın ego gücünün yeterli olması aslında günlük hayatın işleyişi için çok kritik bir şeydir. Dolayısıyla aslında bu günlük kullanımda olduğu gibi rahatsız edici, hoşlanılmayan, istenmeyen bir özellik olmasından çok ki bir özellik bile değil zaten. Bizim için önemli bir şeydir ve işte psikanalitik kurama göre de zaten ruhsal aygıtın bir parçasıdır. Şimdi bu kullanıma baktığımda ben aslında bunu kullanan insanların kibir demeye çalıştığını anlıyorum. Yani ve şunu düşünüyorum öyle bir durumda. Neden kibir demiyoruz?
Kibirli birisi, kibirli buluyorum, bu kibirli bir davranış demek bana daha açıklayıcı ve açıkçası daha gerçekçi ve belki daha net geliyor.
Çünkü kötü bir şey söylüyoruz ve çok da açıktan anlaşılsın <laughs> istemiyoruz bildiğin üzere. Yani şu ufacık Yunanca bilgimle şeyden bahsedebilirim. Ego, ben demek, yani egoist, bencil. Oradaki egoyla bizim alandaki ego galiba orada biraz birbirine karışıyor. Kavram karmaşası içerisinde böyle uçuşuyor meseleler. Ama bazen zaman kazandırır karşıdakinin anlamaması. Yani sen saldırırsın, o onu anlayana kadar gitmiş olursun. Ama biz burada bu şifreli kullanımı açıklayalım. Size kibirli diyorlar sevgili dinleyenler. Eğer birisi egoist ya da yüksek egolu diyorsa bunu söylemeye çalışıyor demek. Yani buna çok benzeyen narsist kullanımı var biliyorsun son zamanlarda. Yine insanlar eşlerine, patronlarına, arkadaşlarına, yakın oldukları bu insanlara narsist tanımını çok kolay bir şekilde yapıştırıyorlar. Halbuki tanı olan bambaşka bir şeyken bunun üzerine yazılan kitapların sayısı arttı. Dizi karakterlerinin arasında çok fazla hani narsizm üzerinden konuşulan şeyler var. Kimse kendine ben narsizim, narsistim demiyor. Ya doğal olarak zaten hiçbir narsistten de bunu <laughs> beklemiyoruz <laughs> öte yandan da. Ama bundan daha fenası var. Şimdi ergenler bu tanı işlerini çok hatalı bir şekilde kullanmamaları gereken bir şekilde ve ötekiler diğerine saldırırken kendilerine bir saldırı olabilecek biçimde bence çok kullanıyorlar. Burada ergen görüşmelerinde ben çok sık duyuyorum. Senin de vardır örneklerin. Mesela şöyle şeyler söylüyorlar işte. Bende yeme bozukluğu var işte ya da bir arkadaşım var bulimik. Şunu çok duyuyorum ki böyle duyunca tabii bizim gözler fal taşı gibi açılıyor. İşte borderline. Bende borderline var falan. Hani bu kendine nasıl bir saldırıdır? Çünkü ben de borderline var ya da arkadaşım borderline dediğinde bizim duyduğumuz şey şu. Ben tutarsız ilişkiler kurabiliyorum. Sınırlarım da çok tutarsız. Bir gün iyi, bir gün kötü olabilirim. Seni bir yükseltip bir yerin dibine geçirebilirim. Bak terapide de şimdi böyle başladım ama 2 gün sonra gelip bana öyle söylemiştin diye sana <laughs> saldırabilirim. Kendime zarar vermeye yatkın bir düşünce biçimim var çok yönlü olarak. Bazen işte o kötü düşünceler alıyor aklımı başımdan gibi şeyler olabileceğine dair mesajlar alıyoruz. Ben borderline'ım ya da arkadaşım borderline dediğinde. Ergenler bunu kendinize yapmayın. Lütfen yapmayın. Arkadaşlarınıza da yapmayın. Çünkü orada hani belki sorun bende değil, bende bir hastalık var o yüzden böyle davranıyorum deyip biraz sorumluluğu azaltmak için biraz da o ergenliğin ben kimim tanımını yapabilmek için bazen bu tanılamalara ergenler başvuruyorlar. İşte hem o farklı duyulma, bir şeyler biliyorum duyulması o. Bir taraftan da işte bana yardım edin dedirten bir yanı da var ama buradan yardım almak mümkün değil. Çünkü bunu duyduğu zaman karşı taraf o anı kurtarırsınız. Daha sonra <laughs> sizinle arkadaşlık yapmak ve sık görüşmek konusunda bir hayli şüpheye düşebilirler. Aman yapmayın derim.
Bunun benzeri aslında Derya, bir takım hastalıkların bazen hakaret yerine kullanılmasıyla da kendini gösteriyor. Ki zaten bu aslında çokça da konuşulan bir şey. Stigmatizasyon, yaftalanma. İşte birine kızdığınızda şizofren demek veya aynı şekilde işte manik bu gibi şeyler. Halbuki burada aslında bu insanlar, yani bu psikiyatrik durumlar son derece zor ve insanın hayatında başına gelebilecek belki de en sıkıntılı şeylerden bir tanesi, birkaç tanesi. Ve bu insanların hayatları zor hayatlar. Buralardaki kullanım bu insanların hayatlarında yaşadığı zorluklara dair aslında bir aşağılamayı da içeriyor. Ve bu gerçekten çok rahatsız edici bu anlamda. Fakat galiba şöyle bir şey var. Bu ruh sağlığı alanı insanlara biraz böyle gizemli geliyor. Ve o yüzden de çekici geliyor gizemli olduğu için. Buradan hareketle de galiba böyle bir takım buradaki kavramların kullanımı bir böyle havalı bir şey olabiliyor. Ama işte burada senin söylediğin gibi bence çok önemli bir şey bu. Çok yanlış kullanımlar ya da işte bazen bir takım şeylerin tehlikeli yerlere gitmesi ihtimali de var. Bu bana şunu düşündürüyor Derya, seninle de hep konuşuyoruz ya, bilimin ve bilim insanlarının çok itibarsızlaştırıldığı zamanlardan geçiyoruz maalesef. Fakat her şeyin yerli yerinde olması ve kendi yerinde genişleyebilmesi için bir referansa ihtiyaç var. O da bilim ve bilim insanları. Yani ruh sağlığı alanının da gelişebilmesi için onun doğru bir biçimde ele alınması, doğru insanlar tarafından ele alınmasına ihtiyaç var. O yüzden de evet, çoğu zaman ilk başvuru kaynağı gerçekten o işin uzmanı olmuyor. Evet, tamam, bu anlaşılabilir bugünümüzün dünyasında. Fakat en azından teyit için, yani bir bilginin teyidi için o alanın uzmanına başvurmanın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve buradan hareketle de şöyle bir şeyle aslında bitirmek istiyorum. Kendini bu işlerden çok anlayan biri gibi tanıtıp sizden itibar koparmaya çalışan kişilere karşı dikkatli olmanızı diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.